Kadarıyla en yeni sürümü bir nokta sıfır nokta sıfır nokta on altı arkadaşlar. Evet, oyunumuza başlayalım. M C P Master'la da girebilirdim aslında da. Ee, ama ben bugün Bedwars oynayacağım arkadaşlar. Çoğunuz biliyordur Bedwars'ı. Ee, şunları bir silelim. Ben şimdi açacağım arkadaşlar. Evet. Server name hiçbir şekilde etkilemiyor. Onu direkt yazalım buraya. Sallamasın. Evet. Server adresine eğer çok kişi girecekseniz arkadaşlar B V birden yüze kadar bir sayı yazıp birden doksan dokuza kadar bir sayı yazabilirsiniz. doksan sekiz nokta L B S G nokta ay boşluk yok nokta net diyorsunuz arkadaşlar. Eğer arkadaşlarınızla beraber girecekseniz. Eğer tek başınıza girecekseniz ben tek başıma gireceğim. Şu anda onu yazıyorum. B V nokta L B S G nokta net arkadaşlar. Evet. Port aynı şekilde kalıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde ellemiyorsunuz onu. Save diyelim. Ve girdik. Ne oldu? Hmm, ben de anlamadım ne olduğunu. Yanıtlarını. Evet, girdik. Ya ben böyle alışkın değilim ki oynamaya. Şuradan setting diyelim. Ayarlar. Kontroller. Neredeydi o? Şu ekranda artı işareti çıkıyor arkadaşlar. Onu şey yapmaya çalışıyorum. Şu muydu? Yok, bu değil. Heh, bu. Buldum arkadaşlar. Evet. <clears throat> Ben böyle oynamaya daha çok alışkınım.
Bir bakalım. Arkadaşlar şu parantez içindeki yerler, alttaki yerler join yazması gerekiyor. Girebilmeniz için join yazması gerekiyor orada arkadaşlar. Ve şu an hiçbirinde yazmıyor. Biraz oyalanalım mı? Bekleyelim mi? Çıkıp bir daha girelim. Belki o zaman boşalmış olur arkadaşlar. Şu mesajları kapatalım. Çıkıp bir daha girelim arkadaşlar. Belki o zaman işe yarar. Nereden gidiyorduk? Şurada karşıda. Evet, join. Heh. Maçın başlamasına on, on saniye var arkadaşlar. Birazdan oyun başlıyor. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Neredeydi o şeyler? Çok lag var. Bizim yatak nerede? Bu map değişikmiş ya. Ben bunda hiç oynamadım. Ben böyle bir map'i daha önce hiç görmedim ben. Hayır, gidin ben de gelişeyim azıcık daha. Arkadaşlar bir dahaki yani e, ben kardeşlerimle oynayabilirim bir dahaki bölümde ama burada değil. Ben kendim server çar açıp belki orada oynayabilirim. Bir server açıp orada oynayabilirim. Belki de bizde hiçbir şey yok ya.
Neredeydi o ya? Ha bura. Ben çıkıp biz de alakası bir şey ya. Ha geliyor. Kaç tane var? Şunun yüzünden göremiyoruz ki. Heh. Kaç? Hmm. Üç tane demirimiz falan olmuş. Bizim haberimiz yok. Heh. Evet. Bakalım. Üç demire taş kılıç. Tamam alalım. Zırha girelim. Alalım artık, ne yapalım. Bize bir tane göğüslük lazım. Ona da zincir zırh alalım. Blok. Bir sürü blok almamız lazım. iki altmış dörtlük blok alalım. Blok alalım. Aldıktan sonra evet. Aldık. Bir de kazmaya bir bakalım. He. iki, üç tane demir daha lazım bize toplam. Ben pantolon almamışım. Almamışım. Alayım. İki tane demirim var. Bir demir daha lazım. Tamam, şu an üstümüzü giydik.
Hadi. Bir demir daha. Bir git ya şuradan, bir git ya. Bütün demirleri aldı ya. Sömürdü ya. Bütün demirleri sömürdü mübarek. Bir git. Biz de alalım. Bu adam oyundan mı çıktı? Ne yaptı ya? Bekliyor burada. Ayıp alacak. Aldı. Güzel, şunu da al. Attığım şey bana geri geliyor ya. Burada bir chestplate yok mu? Olması lazım. Bizim bed nerede ya? Nerede lan bizim bed? Nereden gidiyoruz ki? O bile belli değil. Lan bizim bed'i kırdılar mı lan yoksa? Kılıcımız. Şunlara bak. Bunlar fazla olunca bunlardan insan sıkılıyor. Aa! Lan! La bekle, geliyorum oraya, bekle. Bütün eşyalarım gitti şimdi. Siz bug var arkadaşlar, siz bakmayın buna. Benim hiçbir eşyam yok şu an normalde. Var mı? Bak yok işte, gitti gördünüz. Demir lazım, demir ver. Çık ya, bir git ya. Ya bir gitsene arkadaşım, sen ne bekliyorsun burada? Adam her şeyi alıyor, bekliyor burada ya. Problemi ne bunun? Hı. İki tane bot aldım. Yok, bir tane almışım.
Yanlış yer. Hadi. Heh. Bir tane de tahta kılıç alalım. Gidelim bari, ne yapalım. Ortadayız arkadaşlar. <clears throat> Orası bizim yer mi ya? Yok. Orası başkalarının. Ne oluyor oğlum? Lan. Lan. Ya arkadaşlar, gördünüz bug'ı. Ne oluyor ya? Lan. Ne oluyor oğlum? Şuna doğru yürüyelim bakayım. Arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Çünkü gördüğünüz bug'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani çok kötü bir lag oluştu. Ya hareket edemiyorum yani, bakın. Ben oynayamıyorum. İleri geri oynayamıyorum. Böyle yapamıyorum. Zıplayamıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Teknik bir arızadan dolayı özür diliyorum. Hepinize iyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Özellikle de kanalıma abone olun arkadaşlar. İyi günler.